Konya Büyükşehir Belediyesi Kudüs Çalışma Grubu, Boykot Kafası ve Liman Gönüllüler Platformu'nun ortak çağrısıyla Gazze için durma, açlık için pedalla eylemi düzenledi. Kılıç Arslan Meydanı'ndan başlayan bisikletli yolculuk Meram Bağları'nda basın açıklamasıyla son buldu.
Gazze'deki çocukların açlığını, insanlığın kalbine saplanan acıyı unutmadığımızı göstermek için pedallara bastık. Bugün burada Konya'dan yükselen bu ses yarın tüm Türkiye'de ve tüm dünyada yankılanacak. Ve insanlık susmadıkça zulüm baki kalmayacaktır. Zalim zulmüyle beraber tarihten silinecektir.
Filistin bayraklarıyla süslenen bisikletler şehirde bir kortej oluştururken sürücülerin sırtındaki açlıkla ilgili yazılar Gazze'de yaşananları gözler önüne serdi. Katılımcılar her pedal darbesini Gazze'deki çocukların sesi, kadınların feryadı ve açlıkla direnen halkın umudu olarak gördü. Etkinliğe gençlerden yaşlılara, kadınlardan çocuklara kadar geniş bir katılım oldu. Aileler birlikte pedal çevirirken Konya'nın yolları bu kez bir spor etkinliğine değil, insanlık için verilen bir mesajın sahnesine dönüştü. Etkinlikte Konya'nın bisiklet kültürüne dikkat çekilerek dayanışma şehri Konya'da boykot çalışmaları ve dayanışma faaliyetlerinin devam edeceğine vurgu yapıldı.